Amerika'dan yeni dönen hocamızla yarın tanışacağız çocuklar. Bize ilk dersini verecek.
Acaba nasıl bir adam? Hem genç hem de çok yakışıklıymış.
Aynı zamanda da eşsiz bir operatör. Yaptığı başarılı beyin ameliyatlarından ötürü ona Amerika'da altın parmak adını takmışlar.
Şimdiden el koydum ona. İki üç ders sonra yan yana görürsünüz bizi. Seninle başa çıkılmaz kızım. E şimdi ne yapıyoruz çocuklar? Bize gidelim. İçki, dans, müzik, çılgınca eğlenelim. Hadi sen de gel Lale.
Beni affedin, yapacak işlerim var.
Ay iş, iş, iş! Bir gün bile aramıza katılmadın. Hep okuldan doğru eve. Ne biçim hayatın var kuzum senin?
Şikayetçi değilim, size iyi eğlenceler.
Sana da iyi bulaşıklar ve çamaşırlar hanım kızım.
Hoş geldin Lale.
Hoş bulduk abla, hemen anlarsın geldiğimi.
Ayak seslerini tanımaz mıyım? Sen gidersin, onlar kalır bu evde.
Bir de şu dikiş makinesinin sesi. Yorulmadın mı hala?
Yorulur muyum hiç? Makinenin sesi çıktıkça hep seninle konuşuyormuş gibi oluyorum. Nasıl geçti günün?
Yarın yeni bir hoca geliyor. Yeni masraflar, yeni kitaplar demektir bu.
Üzülme sen. Yeni siparişi bitirdim. Mağazaya götürür, parasıyla kitaplarını alırsın.
Olmaz, bu parayla ayakkabı alacaktın kendine.
Tatlım benim. Ayakkabının lafı mı olur şimdi? Bu evde ikimizin de vazifesi var. Senin okulun, benim de dikişlerim. Düşünsene, aylardır bir sinemaya bile gitmiyorsun.
Yaptığınızı beğendiniz mi?
Özür dilerim hanımefendi.
Çok dikkatsizsiniz.
Beni itham ettiğinizin farkında mısınız?
Siz de elbisemi mahvettiğinizin farkında mısınız?
Özür diledim sizden.
Beni çok zor durumda bıraktınız.
Müsaade edin bedelini ödeyeyim.
Bedelini mi? Ben ne derim sahibine, şu anda gelinliği bekliyor.
Lütfen söyleyin, ne yapabilirim?
Bu gelinliğin eşini bulmalısınız.
Peki, bir çaresine bakarız.
Lütfetmiş gibi konuşmayın, mecbursunuz zaten.
Haklısınız.
Beyin apseleri çok zaman beyin sarsıntısı ve ufak kanamalardan aylarca sonra ortaya çıkan ağır bir hastalık şeklidir. Apsenin bulunduğu beyin bölgesi tahrip olduğundan, beyne ait bozukluklar hastada hemen kendisini gösterebilir. Şiddetli baş ağrıları, kusmalar, şuur bulanıklıkları ve hastanın bazen komaya düşmesi dikkat çekicidir. Antibiyotik tedaviden ziyade ben bu hallerde hastaya bir beyin ameliyatını gerekli görmekteyim. Yapılacak beyin ameliyatında dikkat edilecek önemli hususlar şunlardır.
Sersemledim ayol. Ne tatlı bakışları var. Hele sesi. İçim titredi birden.
Beyin sistemine bağlı sinir uçları her an ön plana alınmalıdır.
Ne kadar yakışıklı adam Allah'ım. Bittim adama. Boşuna ümitlenme.
Yalnız şu hususu da zikretmeden geçemeyeceğim.
Benim artık o. Kimse de elimden alamaz.
Antibiyotik tedaviyle iyileşen hastalar da mevcuttur.
İddiaya girmek isteyen var mı bakalım, hadi.
Küçük hanım.
Ben mi hocam?
Evet. Dersimde konuşmak usulüyle olmalıdır. Bunu unutmayın lütfen.
Emredersiniz efendim.
Bu oran yüzde onu geçmez. Girin.
Özür dilerim, geciktim.
Özür dilemeniz kaybedilmiş zamanı geri getirmeyecek. Lütfen dışarıda bekleyin.
Hocam, mazeretim vardı.
Benim de prensibim var küçük hanım. Bu derse kabul etmiyorum sizi, lütfen. Hasta derhal tedavi edilmezse ölüm tehlikesi çok fazladır.
Doğrusu çarpıldım adama. Tam benim tipim. Aradığım erkeği buldum çocuklar.
Fazla güveniyorsun kendine. Unutma, azarladı seni.
Lale'yi de onu hademe sandı ama beni. <laughs> Görürüz bakalım.
Geçmiş olsun Lale. Aşırı bir sertlikti sana yaptığı.
Hak verdim ona. Notlarını verir misin lütfen?
Tabii.
Buyurun efendim.
Sizi gördüğüm iyi oldu. Sınıftaki sertliğime anlayış göstermiş olacağınızı ümit ederim.
Suçlu değildim.
Ama geç kalmışsınız.
Sebebi vardı. Dikkatsiz birinin sebep olduğu bir kaza yüzünden yeni ders kitaplarımı ancak bu sabah alabildim. Geç kalışım bundandı.
Söyleyebilirdiniz bunu.
Sormadınız ki.
Haklısınız. Buyurun kitabı.
Müsaadenizle.
Ee, durun lütfen.
Özür diliyorum işte. Buyurun kitabı.
Teşekkür ederim efendim.
Buyurun. Mendilimi kullanabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Mendille temizlenecek gibi değil. Şu halime bakın.
Kasten yaptılar bunu gördüm. Şikayet etmiyorsunuz gene de.
Şikayet edilecek bir durum yok. Ama neden yaptılar, sebep bulamıyorum.
Onlardan ayrı bir dünyanız var sizin. Sebep de bu. Evinize kadar götüreyim sizi. Buyurun.
Teşekkür ederim. Evim şurası efendim.
Hmm. Yakın yerlerdeymişiz demek. Ben de hemen karşıda oturuyorum.
Aslında çok uzağız efendim. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.